Sizi ben batırdım. Ergüven'in Türkmenistan'daki ipoteklerini ben çözdürdüm. Yani Bodrum'a gelme nedeniniz benim. Yıldız Hanım, dua edin. Kocanız metres olarak kardeşimi seçti. Ve siz de böylelikle onu tanıdınız. Siz de babanızı tanıdınız.
Lan Bora. Öldüreceğim lan ben seni.
Ev ve gümüşler size hediyem olsun. Yıldız Hanım, güvenin bana. Ben herkesin iyiliği için uğraşıyorum. Yani Faryalı'nın gitmesi de herkes için en hayırlısı. İnanın bana.
Ne anlatıyorsun? Bir de bana anlat bakayım.
Anlatıyorum da anlamıyorsun ki. Hala karşımda duruyorsun.
Kımıldatabilecek misin beni? Yetecek mi gücün? Lan Bora!
Evren! Baba! Evren yapma! Baba! Evren! Baba! Evren yapma!
Lan sen benim hayatımı bitirdin be.
Baba! Baba!
Geberteceğim lan ben seni.
Sende öyle bir yürek yok. Yoksa bu hale gelmezdin.
Baba! Baba yapma!
Baba! Baba!
Baba! Baba yapma!
Baba! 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 Baba yapma! Baba! Baba!
Baba! Ateş! Ateş!
Bas!
Arabaya git.
Faryalı!
Lan! Baba tamam! Baba tamam baba! Geberteceğim lan seni! Baba tamam! Bırak lan beni! Bırak beni! Gel bak su yıldızı al içeri! Koçum içeri!
Gel kızım.
Geç içeri!
Gel. Gel kızım sen.
Ateş annenin yanına. Hadi.
Bana bak.
Bura benim memleket. Öyle senin uzaktan bakıp senede iki kere tekneye geldiğin yer benim memleket. Ben buranın ağacıyım. O içeridekiler de benim dallarım. Arkada mezar var gereken gördün mü o dedesi ateşin. O da benim köküm.
Sen daha iyi bilirsin. Hastalıklı ağaçları budarlar. Etrafındaki ağaçları hastalık bulaştırmasın diye.
Hastalık sensin. Dadandığın mikrop gibi. Kafana göre bir şeyler yapıyorsun. Çekerim bodrumun içine kaybolup gidersin. Çekeceksin elini ayağını üstümden.
İyi adamsın Faryalı. Ama ben senin gitmeni istiyorum. Gideceksin.
Damarıma basma. Bodrumun havasını bildin mi? Bir fırtına, bir yağmur, bir şimşek, bir güneş. Neye uğradığını şaşırırsın. Ben buranın sahibiyim.
Nerenin sahibi olduğun önemli değil. Huzurun var mı?
Adamı kendine zorla düşman etme.
Bora Bey, Gözde Hanım. Hastaneye kaldırıyorlarmış.
Of. Şarjı bitmiş. Ateş deli olmuştur şimdi.
Al benden ara.
Yok. Şimdi şey olmaz.
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum. Faryalı abiyle konuşurum. O bilir Bodrum'da kim kaçmış, kim saklanmış.
O bilmese de olur. Ben zaten bulacağım.
Sen zaten neler yaptın?
Daha bir şey yapmadım. Senin annenle babanı bulmadan bana rahat yok. Ya böyle hayatımın amacı gibi bir şey oldu.
Çok tuhaf birisin.
Tuhaf, iyi bir şey mi?
Ben iyi anlamda dedim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Ben de senin o anneni bulup sana pişi kızarttırmazsam, böyle geceleri masal okutturup terli atletini değiştirtmezsem, pencerede yolunu gözletip, bardak bardak su taşıtıp, kızdırıp sana terlik attırtmazsam ya. Annelikte yapmadığı ne varsa hepsini yapacak.
Terlik niye atıyor be?
Annedir atar. Ya benimki biraz daha aristokrattı. Babet atardı. <laughs>
Doktor Bey nasıl?
Elimizden geleni yapacağız Bora Bey.
Daha fazlasını yapın ne olur.
Lütfen sakin olun ve bekleyin.
Ama doğduğunda sen burada olmayacaksın. Bu lafımı unutma.
Haberdar olabilirsiniz.